Gitti.
Biz de ders çalışalım mı yurda gidip?
Tabii tabii, hem bir şeyler yeriz. Aferin, çok iyi idare ettin. Sakin ol ya.
Geberteceğim adamı ya. Sanki yönetmen. Sen niye çalıştırıyorsun? Şu kızdaki ayaklara bak ya.
Ya gaza getirme kendini.
Efendim Arzu.
Tolgacığım, ben düşündüm de biz kafede rahat çalışamayız. Sen en iyisi Oya'nın atölyesine gel. Biliyorsun değil mi, kafenin arka sokağında.
Tamam.
Etrafı çalışmaya uygun hale getirdim. Havaya girmek için.
Kızım alt tarafı iki satır tekst çalışacağız. Oturup meditasyon mu yapacağız?
Çok incesin Tolgacığım. Geldiğin için sağ ol. Sensiz hayatta çalışamazdım.
Abartma Arzu. Duyan da ülkenin en büyük yönetmeniyim falan sanacak. Nerelerini çalışacaksın?
Kızım yavaş ya, bana benzedin sen de.
Ne yapıyorlardır acaba şu anda?
Senin düşündüğünü yapmadıkları kesin. Güven biraz çocuğa ya.
Yani kadının oyun içindeki duygu gelişimi üç aşamalı. İlkinde tamamen bir reddediş. İkincisi değişimin içinde çelişki. Üçüncüsü de değişim tamamlanmış ve kabulleniş. İlk sahneden başlayalım. Bu sahnede kadının enerjisi kabullenmeyen bir enerji ve tavrı da ukalaca ve erkek karakteri sindirmeye çalışan bir tavır.
Peki bu reddedişten kabullenişe hangi nedenlerle varıyor?
Onu sindiremediği için kabulleniyor. Zaten ilk reddediş de içinde bir kabullenme taşıyor. Gel bir okuma provası alalım.
<clears throat> Ben aslında sihirbazlardan hoşlanmam.
Peki.
İçinde aslında geçen cümlelerden de hoşlanmam. Aslında ne? Ben şimdi sana bir yalan söylüyorum. Ama çaktırmadan yapmak istiyorum.
Ne yalanı? Ya bu sahneyi daha burnu havada oynaman gerekiyor. Enerji değişimine dikkat et.
Ne oldu size ya? Kendinizi derse adamışsınız. Ne?
İkinci sahnedeki çelişkisiyle üçüncü sahnedeki kabullenişi arasındaki farkı mutlaka hissettir.
Tamam.
Hadi hazırsan kalk.
Ezberledin mi?
Bakacağız.
Yalnız değiliz.
Ne ben ne de sen değiliz. Uzaktan geliyor.
Tango yapar mısın?
Hayır. Ya sen?
Hayır. Tango yapmak için...
İki kişi gerekir. Bu benim hazırladığım cevaptı.
Bak, son repliğinde kadın ilişkiyi adlandırmaya başlamıştır. Artık çelişki...
Korkmadım. Ya sen?
Ben ne?
Korktun mu?
Neden korktum?
Benden.
Korkacak mıyım?
Söylüyorum.
Seni seviyorum.
İyi çıktı değil mi bu sahne?
Evet, iyi çıktı. Ben de tamamen kavradım sahnenin amacını.
Bir dakika, bir dakika. Tolga. Sen şimdi az önceki sahneyi... Ay inanmıyorum ya.
Ben gitsem iyi olacak.
Köpeklerin vahşi yaşamdan gelme çok kuvvetli bir hiyerarşi içgüdüsü vardır. Evde yerini bilmeyen köpek bir takım davranış bozuklukları sergileyebilir. Dolayısıyla köpek evin efendisinin kim olduğunu bilmelidir. Bu şekilde o daha mutlu olacak ve bakımı kolaylaşacaktır. Siz Paris'te öğrettiniz mi efendisinin kim olduğunu? Ama şimdi sizin de hiyerarşik dengeleriniz alt üst oldu. Zavallı köpek kafayı yiyecek. <laughs> Ay bir de ayrılırsanız köpek sende mi kalacak acaba?
Parazitle ne ilgisi var ya? Onu ölmekten kurtaran ben olduğuma göre zaten benim köpeğim. Tolga da bunu biliyor.
Ayrılacak mısın hakikaten?
Yok canım, niye ayrılalım ki? Alt tarafı eski sevgilisine gitti. O seçimini yaptı. Benim diyecek bir şeyim yok artık.
Ya bak ne diyeceğim. Buraya taşınsana. Ben nasıl olsa odada yalnızım. Üst katta yatamam dersen ben geçerim.
Orası benim de evim ve ben kalmak istiyorum. Gitmek istiyorsa kendi gider. Ya ben en iyisi eve gideyim. Sinirlerim çok bozuk. Yalnız kalıp düşünmek istiyorum. Tolga gelmez nasılsa bu akşam.
Gelirse de kaçta geldiği önemli tabii. İyi sen bilirsin. Ya dur Mahmut'a haber vereyim de bırakalım seni, karanlık oldu.
Taksiyle giderim ben. Ne kadar tutar bizim oraya?
Ya yürü işte.
Kızım çalışıyorsun sen.
Ya merak etme gelmeyeceğiz öf. Seni taksiye bindirip döneriz. Rahat rahat kavga edersin sevgilinle. Hadi.
Süper bu chat kanalı oğlum. Yani lafın gelişi chat kanalı. Öyle diğer kanallarda olduğu gibi abuk subuk yok kız mısın, erkek misin muhabbeti falan olmuyor.
Oğlum chat zor iş. Yok internete gir. Yok siteyi bul.
Çok kolay oğlum. Sizde Java yüklü mü?
O ne be?
İşte chat için işletim programı.
Benim kafam basmaz abi böyle şeylere. Beceremem nasılsa.
Ya kanka, Helmut'ten mi başlasak yoksa Entomo'dan mı, ne dersin?
Patolojiden de başlayabiliriz aslında. Bilmem, sen karar ver.
Bu sorumluluk altında ben ezilirim be oğlum. Ya beni yalnız bırakma ya. Biraz bana destek ol. Hadi sen karar ver ne çalışacağımıza.
Süper bir fikir geldi aklıma kanka. Saat kaç?
5:30.
Bak oğlum. Saat 6'da çalışmaya başlarız. Bu arada ben de sana futbol dersi veririm. Sonuç olarak boş durmamak lazım tabii. Sürekli eğitim.
Hadi oradan be. Dün 5 çektiğimde oğlum neye bastın, nasıl vurdun diye soran babam mıydı?
Oğlum sen bin kere oynamışsın. Benim ya ikinci ya üçüncü oynayışım. Artık alışmam lazım ki resitallere başlayabileyim. İyi izle beni oğulcum ki öğren. Başkalarının yanında mahcup olma. Ben dünkü takımı alayım.
Selam.
Merhaba.
Aa, yemek mi yapıyorsunuz? Kurt gibi açım. Çalışmak insanı acayip yoruyor.
Ne çalışması? Bugün prova mı vardı yoksa?
Yok, biz Tolga ile çalıştık.
Neyi?
Benim oyunu canım.
Anlamadım. Sen Tolga ile oyun mu çalışıyorsun?
Evet. Beni sahne sınavına hazırlıyor. Geçen seneki gibi. Çok hoş kadınsın. Ama yetmez.
Neyin peşinde yine bu kız?
Tolga'nın.
Gene paramparça olacak. Ya hiç vazgeçmiyor ya.
Boş verin, su testisi su yolunda kırılırmış.
Bizim bu kadar açıkça görebildiğimizi o neden göremiyor?
O şimdi başka güçlerin kontrolü altında. İçinde ona her istediğini yaptıran aşk cüceleri var. <laughs> Hadi abi oturalım abi. 40 yılda bir yemek yaptık. O da maymun olmasın.
Aman Allah'ım.
İnanmıyorum Derya. Nasıl yaptın kızım sen bunu?